Evet arkadaşlar, şimdi Anichess'i anlatacağım. Bu bir satranç oyunu ama içinde büyü var. Aslında benim hayalim de, çünkü ben satrancı çok severim ama çok çalışanları yenemiyorsun bir şekilde çünkü e, ezbere oynuyorlar. Burada avantaj hem büyü olması hem daha eğlenceli hale getiriyor hem de o istediği kadar çalışmış olsun, e, daha daha yaratıcı oynamak gerekiyor. Ezber bozabiliyorsun ve ben çok keyif alıyorum ve şimdi size de anlatacağım. Ee, chess nokta com'la official, yani resmi partner olduğunu söyleyeyim. İlk önce oynamak için Abstract X Y Z'ye Enter Portal deyip kaydolmanız gerekiyor. Buradan bir Web üç wallet, yani kripto e, cüzdanı oluşturuyorsunuz. Kolay bir şekilde yapılıyor. Ben link atarım videonun altına ama şimdi göstermeyeceğim. Sonra Anichess'e girip e, o cüzdanla bağlanıyorsunuz. Sonra Play for free diyorsunuz. Daha beta'da, onu da söyleyeyim ve muhtemelen önden oynayanlara bir ödül de atabilir. Alfa'daymış hatta. Ee, yani ödül alma ihtimali de var, şu an oyun çok yeni olduğu için ve çok az kişi oynuyor ama ben geleceğini görüyorum çünkü çok eğlenceli ve dediğim gibi satrançta biraz ezber bozması bence çok keyifli. Ee, şimdi casual var, yani ilk girdiğinizde üç tane casual oyun oynamanızı istiyor genel. Sonra rank modunda girebiliyorsunuz. İşte burada tutorial var, training var. Bir de arkadaşınla oynama modu var. Ben rank'ı göstereceğim. Bir büyüleri göstereyim. Onun dışında bildiğin satranç bu arada. Büyüler var. Ee, şuradan büyüleri seçebiliyorsun. Hepsinin üstünden geçeyim hızlıca. Şimdi bu büyü neydi bu ya? Ha, bu mesela bir tane kaydırıyor, stunlıyor. Yani e, bir kare kayıyorsun, e, bir kişiyi bir tur donduruyor. E, atıyorum ileri gittin, önünde vezir var veya piyon var, o donuyor. Bir tane taş varsa çevrede donuyor. İki taş varsa sanırım rastgele birinde donduruyor. Şu en sıkıntı e, büyü diyebilirim biraz, imba, yani biraz fazla güçlü. Bu e, bende var zaten oyunda, şimdi gösteririm. E, soldan veya sağdan, mesela sağ kareden çıkınca sol kareden geliyor. Şurada gösteriyor video videoda. Bunu anlaması bir tık zor ama kolay aslında. Yani soldan gidersen sağdan çıkıyorsun, sağdan gidersen soldan çıkıyorsun. Özellikle fil ve vezir acayip şeyler yapabiliyor, at da yapabiliyor. Bence en güçlü skill şu an bu. Pengu Dive diye bir şey var. Bu Pengu şeyden dolayı Pengu, e, Abstract Chain'de oynuyoruz ya. Penguen, ya kripto ile ilgilenenler varsa Pengu diye bir coin var ve penguenlerle bayağı bir şeyler oluyor. Eskiden köpek vardı, Doge falan, onu bilirsiniz. Bir penguen metası gibi bir şey gelmeye çalışıyor. Abstract olayı full penguen. Ve beş kare beş kare oynayabiliyor çevresinde herhangi bir taş.
Ee, bu arada manaları var. Mesela bu üç mana. İşte bu beş mana, bu dört mana. Ee, ve capped at beş cast. Yani beş kere oynanabiliyor bu. beş kere kullanabiliyorsun bu büyüyü. Bu büyüyü üç kere, bu büyüyü üç kere. Imposter var. Bir taşın başka bir taşla değiştiriyorsun ama e, vezirle şah hariç. King, pardon. E, şah da değişiyor. Sadece vezir ve e, şeyler, piyonlar değişmiyor. beş mana ve üç kere oynayabiliyorsun. Fil bu çok kullanılan skill'lerden biri. Fil bir taş atlayabiliyor. Atıyorum. Ee, vezirle şahın arasında piyon var. O piyonu atlayabiliyor. Bir tane taş atlayabiliyor ama bir tane atlayabiliyor. Bu da dört mana üç kere kullanılıyor. Genelde başlangıçta bu kullanılıyor. Ee, çok net ve easy bir skill olduğu için. Ee, early game'de yani oyun başında çok etkili oluyor ama daha iyi skill'ler var. Ben başta kullanıyordum, sonra çıkardım. Bu daha çok böyle iyi satranç oyuncuları kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Üçüncü ile altıncı kare arasına bir tane piyon koyabiliyorsun. İşte dört mana üç kere kullanılıyor. Bu bir kare sağa veya sola, öne arkaya sağa sola götürebiliyorsun herhangi bir taşı. Ve rakipten de bir mana çalıyor. Aslında güçlü bir skill olabilir ama pek kullanılmıyor şu an. Ee, sleep. Bunların ne farkı var ya? Move a pawn, king or rook. Ha, bu fili oynatabiliyor Rook. Ha, diagonal diyor. Bu ileri geri gidiyor. Bu çapraz gidiyor galiba. Böyle bir şeyler. Tamam, evet. Ee, aynısının çapraz gideni ama bu da e, king at, rook ve pawn. İşte böyle. Yüzde yüz anlatamadım. Bu bir tane taşı king'e yani ata çevirebiliyor. Ee, e, şeye uygulayamıyorsun bir tek işte at, atla e, vezire uygulayamıyorsun. Ee, bayağı güçlü, ben bunu kullanıyorum. Piyonları at yapıyorum. Üç kere kullanılabiliyor. Pardon. İki kere kullanılabiliyor. Üç mana. Early game'de ben bunu kullanıyorum genelde. Sonra diğer ikisi direkt sonuç odaklı. Diğer skill'im bu Shot in the Dark. Görünmez oluyor. Ee, bir hamle yapıyorsun, görünmez oluyor. Hamle yapmaya da bilirsin. Ee, atıyorum e, bu çok iyi kullanılabiliyor. Yani iki şekilde şah çekebiliyorsan veya şah çekme ihtimalin varken vezire de gidebilirsin. Orada e, Şahı koruması gerekiyor. Veziri yiyebiliyorsun falan. Ben bunu bir tek kimse kullanmıyor. Bir tek ben kullanıyorum ve bence çok güçlü. Daha fark etmediler. Ee, bu skill'de Queen Time, yani Queen işte vezir. Ee, yedi mana ve bir kere kullanılıyor ama bir tur verdiğin taşa taşı bir tur e, vezir olarak kullanabiliyorsun. Ee, işte Bishop'a file, Rook galiba kale, Knight e, at. İşte bir kere kullanabiliyorsun. İki tane de daha açılmayan skill'im var. Kimsenin de kullandığını görmeden bir arkadaşınla bir maç, arkadaşınla üç maç oyna diyor şey için. Ama mantığı anladınız. Bunları da anlarsınız zaten. Buradan işte skill'leri seçiyorsun. Şöyle seçtim ben. İşte sürekli değiştirebiliyorsun. Hiç sıkıntı yok onda. Confirm diyorsun. Bir tane de oyun oynayayım rank. Bakayım, umarım düzgün oynarım. Sonra anlaşılacak zaten dediğim gibi. Evet, rank dedik, start dedik. Şimdi rakip arıyor. Bu arada rankı, rank var. Chess nokta com'daki rank'a çok benziyor. Ee, dediğim gibi her şey aynı. Bir tek büyü var ekstradan ve mana var büyü yapmak için. Onun dışında bildiğin satranç zaten. Evet, oyun arıyor. Ben bunun linkini de Abstract yani cüzdan açma linkini de bırakacağım. Çok zor değil, kaydolursunuz isterseniz. Evet, başlıyoruz. Şimdi hemen rakibin büyülerine bakıyorum. At yapma var. Transcend, yani bu yan kareden çıkma var. Bir de Queen Time koymuş. Bende Shot in the Dark, bende görünmezlik var. Ne yapıyor bu? Çok agresif başladı. Wow. Wow, berbat oynadım. Hmm. Şimdi kaçması lazım. Berbat oynadım ama yine de koyacağım. Çünkü biraz videoya odaklandım. Bir de şeyi çok seviyorum. Hem rakibin rankı bayağı iyi hem de böyle e, kötü oynasan da birden çevirebiliyorsun oyunu. Öyle bir şey var. Normal satrançta zor olan bir şey. E, şöyle gelsem. Şimdi mesela bunun Transcendence açıldı. Mesela şuradan gelip atıyorum şunu yiyebilir. Ya da çapraz şu an gidemiyor ama çapraz gidebilse şuraya geliyor. Mesela şuradan şu an çapraz gitse şuradan inebiliyor. Hmm, bayağı iyi oyuncu denk geldi ya.
Evet, o da yiyecek. Niye böyle oynuyor diye düşünüyor muhtemelen. Salak gibi oynuyor diyor. Niye yemedi bunu? Sizce niye yemedi? Hiçbir şey yapamıyordum yese. Evet, Queen Time geldi mesela şunu. Evet. Ve çapraz geldi. Böyle bakın şuradan geldi. Buradan gelince bir alt kare buradan çıktı. Transcendence'la ve beni mahvetti. Bir oyun daha oynayacağım. Hem rezil oynadım onu kurtarmak için. Hem de bir oyun daha göstereyim. Aynı skill'lerle giriyorum. Gerçekten bu kadar kötü oynamıyorum. Odaklanamadım aslında. İyi oynuyorum da. <sighs> Yani iyi oynamıyorum da kötü değil. Ortalama oynuyorum galiba. Ya iyi bir satranç oyuncusu değilim ama bu oyunda bayağı şeyi anlayabiliyorsun. İyi satranç oyuncusu gelince karşını anlayabiliyorsun. Ama yenebiliyorum yani, bazen yendim çok iyi oyuncuları da. Benim sıkıntım hep şeydi zaten, dalgınlık satrançta. İşte orada da kralı, King'i verdim. Şey, ee, kaleyi falan salak gibi verdim, gördünüz. Ee, onu halletmeye çalışıyorum ben de. Aynı adamla. Mesela daha düşük bir rank geldi. Şimdi biraz daha düzgün oynamaya çalışayım. Bunu bir yeneyim. Hemen skill'lerine bakıyorsun burada. Mesela Transcendence dediğim gibi hemen herkeste var. Çok imba ve çok yoruyor onu aslında ne yapabilir diye bakmaya çalışmak. Çünkü bir sürü ihtimal oluyor. Mesela genelde şu Transcendence olunca şu kareleri açıyorlar. Hadi göstermek için açayım. Şimdi ben burayı açtım ya. Şuradan şöyle girebileceğim. Tehdit direkt. Yani burayı kapamazsa beş mana olunca üç mana var. Şu an, bu arada her hamlede bir mana artıyor. Yani burayı kapamazsa iki tur sonra mat şey alıyorum zaten. Bu arada şah çekince falan göstermiyor. Büyü falan olduğu için öyle de bir şey var. Yani dalgınlıkla da çok oyun kaybedebiliyorsun. Hadi bakayım. Ha, direkt kapadı yani. O kadar da noob değilmiş. Ee, Orada kombolar yapabiliyorsun. Mesela bu Trensen hmm, neyse onu anlatmayayım şimdi. Yani görünmezlikle bir yere gidip sonra Bishop'la falan combo yapılabiliyor. Zamanla anlarsınız siz onu, şimdi ona çok girmeyeyim. Şu an bende pek bir combo şeyi yok. Önceden combo oynuyordum da. Evet, gördüğünüz gibi bir şey kaçırmıyorsam noob bu. Böyle bir şey mi kaçırıyorum? Hemen bakıyorum çaprazdan hiçbir şey yapamıyor. Ne alıyorum? Ee, Veziri kaçması lazım. Yerim yoksa. Ee, Şu görünmezliği bir kullanayım. Onu gö- görmüş olun. <clears throat> Şu an bir manam var mesela. İki tur sonra üç manam olacak. Bunu kullanabileceğim bunu. Bu beş mana. İşte bunu bir kere kullandık, bir hakkımız kaldı falan, onları gösteriyor. Hmm. Yine saçma sapan oynuyor, çok noob bu. O yüzden çok kasmadan şöyle. Veziri niye yemedim bilmiyorum. <laughs> Yine şeye odaklandım size e, skill göstermeye. Yani çok aptalca burada. Veziri yiyebiliyordum. Ama çok noob olduğu için bunu her türlü yenerim zaten. İşte süre var beş dakika. Rank modda beş dakika. İşte Chess nokta com'daki gibi artı işte oynayınca birkaç saniye artı veriyor. Ya mesela bu atla şuraya gelebilir. Transcendence kullanıp anlıyor musun? L çiziyor. Buraya gelebiliyor. Ama galiba bir şey yemesi lazım. Yemeden gelemiyor galiba. Bundan emin değilim. Hadi ya. Ne düşünüyor acaba? Ha, şah çekti. Ya o kadar hiçbir şey yapamıyor ki şu an. Vezirini kaç bari. Kaçmadı.
Şimdi eee, ha. Şimdi şeyi kullanacağım mesela. Buna görünmezlik verdim file. Buraya geldim. Şimdi bu muhtemelen salak gibi bunu yiyecek, anlamayacak, atımı yiyecek, ben de aynen. Hop, mat ettim. Böyle bir oyun arkadaşlar. Ee, bence çok keyifli ve çok gelişecek, patlayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi benim hayalim de. Ee, bir şey sorarsanız, çok da soracak bir şey yok ama bir sorunuz olursa yorumlara yazarsanız cevap vermeye çalışırım. Görüşmek üzere. Sağ olun izlediğiniz için.